Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda sizlere Kanada mağazasında yapmış olduğunuz bir satıştan iade geldiği durumlarda sizin de e, Kanada adresinden direkt Amazon'dan ücretsiz drop-off etiketi alamadığınız durumlarda yazılım üzerinden bu iade etiketini nasıl oluşturacağınızla ilgili e, bilgi vermek için bu videoyu hazırladık. Şimdi arkadaşlar öncelikle neler yapmamız gerekiyor? Böyle bir durumla karşılaştığımızda bundan bahsetmek istiyorum. Yani e, size bir iade talebi geldi müşterinizden. E, siz de alıcı hesabınıza gittiniz ama Kanada adresi seçeneği çıkmıyor. Yani Kanada'dan e, ürünü ücretsiz bir şekilde getirtemiyorsunuz. E, bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Şimdi adım adım bu işlemleri izleyelim. İlk olarak yapmanız gereken arkadaşlar şu olacak. Alıcı hesabımıza gidiyoruz. İlgili siparişle alakalı her şeyden önce şunu yapmamız gerekiyor. Mesela şu sipariş olsun örneğin. Burada e, bu siparişle alakalı bir iade talebi oluşturuyoruz arkadaşlar. Burada Return or Replace Items butonuna basıyorum. Buradan sebebimi seçiyorum. Standart aslında iade e, işlemlerini uyguluyorum. Mesela missing broken parts diyelim. Missing part yazdım. Devam ediyorum. Burayı geçiyoruz arkadaşlar. Continue to Return Options seçeneğiyle devam ediyoruz. Kartımıza iade isteyeceğiz. Ürün ücretini. Refund to your Mastercard seçeneğini seçiyoruz. Continue tuşuyla devam ediyorum. Şimdi burası önemli arkadaşlar. Normalde bize Kanada adresi vermediği için burada biz hangi adresi e, belirtiyor olacağız? Bizim ara depo adresimiz arkadaşlar. Şurada yazan ara depo adresimiz, yani Amerika adresimiz seçili oluyor. Şimdi biz Amerika adresi için ücretsiz drop-off etiketi oluşturacağız. Alttan geliyorum. U P S drop-off seçeneğini seçiyorum arkadaşlar. Sonra son olarak da Confirm Your Return deyip ben bu örnekte yapmayacağım. Bu ürüne iade oluşturmayacağım için arkadaşlar. Drop off etiketimizi standart bir iade işlemi gibi indirip bilgisayarımıza kaydediyoruz arkadaşlar. Bu önemli. Bunu kaydettikten sonra drop off etiketimizi aldık. Yani Amerika'daki depomuzdan e, Amazon'un iade adresine gidecek e, etiketi aldık. Aslında şöyle oluşturmam da gerekiyor. Burada önemli bir detay daha var. Bu örnekte oluşturalım.
İade etiketimizi oluşturduk arkadaşlar. Şimdi etiketimizi görüntüleyelim. Label'ımızı. Print label diyoruz arkadaşlar. Tekrar burada çıkan yerde print label diyebiliriz. Şimdi bu, burada bizim için önemli olan noktalar var arkadaşlar. Bir, neresi çıktı? Ee, Amazon bize e, ship to olarak nereyi verdi? Bakın şurası önemli. Ship to kısmı ve şuradaki R M A numarası bizim için önemli arkadaşlar. Bunlar bizim işimize yarayacak. Şimdi label'ımı kaydedeyim. Bütün sayfaları almış mı? Almış. Güzel. U P S drop off etiketim hazır. Bunu kaydet diyorum. İndirilenler kısmına kaydediyorum arkadaşlar. Şöyle bir taraftan da açayım. Evet. Bu etiketimizi kaydettikten sonra bunu mutlaka saklıyoruz arkadaşlar. Çünkü sonunda lazım olacak bu bize. Şimdi devam ediyorum. Drop off etiketimi aldım alıcı hesaptan. Depodan e, Amazon deposuna göndereceğim. Drop off, ücretsiz drop off etiketimi aldım. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Tekrar yazılımıma dönüyorum. Yazılımda iade etiketi oluştur. Kargo işlemleri kısmında iade etiketi oluştur. Bakın burada arkadaşlar sekmesine tıklıyorum. Karşıma gelen sayfada ilgili siparişimin ürün neydi? Şöyle tekrar bakalım isterseniz. Ürünümüz bu arkadaşlar. Tekrar yazılımıma döndüm. Burada da ilgili ürünü buldum. Evet, ürün bu. Satıcı hesap order I D'sini kopyalıyorum. Satıcı hesap order I D kısmına yapıştırıyorum. Aynı şekilde ürünümün A S I N kodunu kopyalıyorum arkadaşlar.
Buraya yapıştırıyorum. Ürünün adet kısmı da yine değiştirilebilir şekilde arkadaşlar. Burada e, şunun için burayı fonksiyonel bıraktık. Örnek veriyorum, üç adet sipariş gönderdiniz müşterinize ama müşteriniz dedi ki bir tanesi bana kırık geldi ya da bir tanesi farklı geldi dedi. üç ürüne birden etiket oluşturmak için değil, e, yalnızca bir ürün için etiket oluşturabilirsiniz ya da ikisi için etiket oluşturabilirsiniz diye burayı fonksiyonel bıraktık. Adet bir. Daha sonra yapmanız gereken şuraları kontrol etmek. Zaten şu A S I N ve satıcı hesap order I D'yi girdiğiniz anda bakın gönderici bilgileri direkt müşterinizin bilgileri otomatik olarak buraya işleniyor arkadaşlar. Alıcı bilgileri de yine otomatik olarak OneAMZ e, depo adresi olarak karşınıza gelecek. Tek yapmamız gereken burada A S I N numarasını ve satıcı hesap order I D'yi girmek ve adet kısmını girdikten sonra kaydet butonuna basıyoruz arkadaşlar. Burada ödeyeceğiniz kargo ücreti karşınıza çıkıyor. Bu ücreti evet diyerek ödüyoruz yirmi yedi nokta kırk dokuza. Burada kar zarar hesabınızı da yapmış olursunuz arkadaşlar. Burada çıkan ücrete göre değerlendirmenizi yaparsınız. Ürün bedeliyle karşılaştırırsınız. Evet diyorum ve ödemem başarıyla gerçekleşmiş oluyor arkadaşlar. Şimdi kargo işlemleri sayfamı yeniliyorum. Bakın burada kargo durumu kısmında İade etiketi hazır şeklinde bir yazı göreceksiniz. Ödemeyi yaptıktan sonra buna tıklıyorum arkadaşlar. İade etiketim burada hazır bir şekilde karşıma çıkıyor. Bunu ne yapıyorum? Burada bakın müşterinizin ismi yazıyor. Bilgileri yazıyor. Her şey okey. Bunu indiriyorum arkadaşlar. Buraya istediğiniz ismi verebilirsiniz. Müşteri iade etiketi diyelim. Kaydediyorum bilgisayarıma. Daha sonra yapmam gereken standart satıcı hesabıma giderek e, bu iade etiketini normal bir iade işlemi yapıyormuş gibi e, müşterime göndermek olacak arkadaşlar. Satıcı hesap kısmındaki işlemleri zaten biliyorsunuz. Eğitim videolarımızda da var bu. E, satıcı hesabınıza gidip bu indirmiş olduğumuz etiketi, yazılımdan almış olduğumuz etiketi müşterinize gönderiyorsunuz ve iade işlemini tamamlamış oluyorsunuz. Sonrasında ne oluyor? Ee, ürün depoya geldikten sonra arkadaşlar, yani müşteriniz bu etiketle ürünü gidiyor, e, U P S'e veriyor ve ara depoya gönderiyor. Ürün ara depoya ulaştıktan sonra Shipments ekibimiz sizinle iletişime geçiyor. Diyor ki ürününüz, iade ürününüz geldi. Bize ücretsiz drop-off etiketini gönderin diyor. İşte ilk başta almış olduğumuz, e, drop-off etiketimizi de, yani şu etiketi, e, Shipments bizimle iletişime geçtikten sonra, e, Shipments ekibiyle paylaşıyor olacağız arkadaşlar. Ve iade işlemimiz de bu şekilde tamamlanmış olacak. Evet, bu bilgilendirme videomuz da bu kadardı arkadaşlar. Şimdiden herkese iadesiz bol satışlar diliyorum. Görüşmek üzere.